Herkese merhaba, ben Merve Özkaynak. Kadınlar Bilir nokta com'a özel hazırladığım lazer epilasyon deneyimlerimden bahsettiğim videoma hoş geldiniz. Siz de öğrenmek, paylaşmak ve kazanmak için üye olmayı unutmayın. Bu videoyu özellikle bu aylarda hazırlamak istedim. Çünkü biliyorsunuz ki lazer epilasyon için en uygun mevsimler bu aylar. Amacımız aslında burada yaza hazırlık yapmak. Açık tenli bir insan olmama rağmen maalesef kendimi bildim bileli tüy yoğunluğum hem çok fazlaydı hem de renkleri çok koyuydu ve tüylerim de kalındı. İnce tüylere de sahip değildim. Ben de birçoğunuz gibi kendimi bildim bileli hep genç kızlığa ilk adım attığım zamanlarda jilet gibi, ağda gibi birçok farklı epilasyon yöntemi denedim. Ama artık iş hayatına atıldığım zaman bu tarz uygulamalara vakit bulamamaya başlamıştım ve artık benim için sürekli haftada iki kere ağdaya gitmek ya da evde böyle bir epilasyon günü yapmak imkansız hale gelmişti ve artık buna bir dur demek istiyordum. Özellikle de evlenmeden önce bu işi halletmek istiyordum. Çünkü dediğim gibi her haftada iki kere en azından ağdaya gidiyordum ve sürekli bir lazer, bir profesyonel klinikte lazer epilasyon yaptıracak kadar para verdiğimi bile bile bunu veriyordum ama bir türlü de o dönemlerde cesaret edemiyordum. Çünkü bu kadar da yaygın ve bununla ilgili de çok da fazla bilgi yoktu açıkçası. Güvenilir bir bilgi yoktu, güvenilir bir klinik yoktu. Hep hani e, internette dolaşan e, bilgiler vardı ve ben de çok fazla güvenemediğim için açıkçası ve çevremde de çok fazla yaptıran olmadığı için hep bu tarz epilasyonlarla idare etmeye çalışıyordum. Ama dediğim gibi ne zaman iş hayatına atıldım ve o zaman ciddi anlamda araştırmaya başladım. Artık daha da fazla yaygınlaşmaya başlamıştı zaten. Arkadaşımın tavsiyesiyle bir e, lazer epilasyon kliniğine gittim. Gerçekten ben bu tarz işlemlere başladığım zaman da son derece istikrarlı ve disiplinliyimdir. E, çünkü oradaki amacım yıllarca bu koyu ve kalın tüylerimden çektiğim için bunları artık e, halletmek istediğimden hani bütün işimi gücümü her şeyimi tamamıyla bu lazer epilasyon e, randevularıma göre ayarlıyordum ve gerçekten çok da düzenli gidiyordum. Yaklaşık altı ay kadar hiçbir gün bile aksatmadan bu lazer epilasyon e, randevularıma gittim ve altı ay sonunda İnanır mısınız hiçbir şekilde bir randıman alamadım. Tüylerim aynı duruyordu. Ne zaman oradaki uzmana sorsam işte sizin tüylerinizin rengi çok koyu ve kalın, işte zamanla gidecek bunlar diyordu. Ve aslında orada bir ters bir mantık hatası vardı. Normalde daha koyu ve kalın tüylere sahipseniz aslında lazer epilasyondan çok daha iyi randıman almanız gerekiyordu. Artık bir şeylerin ters gittiğini ve biraz kandırıldığımı hissettim ve o lazer epilasyon kliniğine gitmemeye başladım. Daha sonra kendi araştırmalarımdan yola çıkarak başka bir kliniğe başladım. Bu kliniğe gittiğimde bu yaşadığım olumsuz tecrübeleri de bu yeni gittiğim kliniğe de anlattım ve oradaki uzmanlar da bana dediler ki çok büyük bir ihtimalle artık ömrünü bitirmiş çok eski cihazlarla size lazer uygulaması yapılmıştır. Yani hem boşu boşuna zamanınız hem de boşu boşuna paranız gitmiş. Ama hani biz de böyle bir şey yaşamayacağınıza söz veriyoruz diyerek ben de onlara güvenerek ikinci bir kliniğe başladım. Gerçekten de güvenimi benim boşa çıkartmadılar. Hakikaten de ilk seanslardan itibaren tüm vücudumda olumlu etkilerini görmeye başlamıştım. Tüylerimin hem hacminde hem de e, renginde bile açılmalar olmuştu. Fakat ben artık tam o sırada da hamile kaldım. Hamile kalınca da tabii ki hemen doktoruma danıştım. Dedim ki ben böyle böyle yeni bir lazer epilasyona başladım. E, hamilelik sürecinde de buna devam edebilir miyim dedim. Doktorum da söylediği şey şuydu. Aslında Merve, bilinen ve kanıtlanmış hiçbir zararı yok. E, gidebilirsin ama hani birazcık da doğalcı bir doktordu benim doktorum. Bana kalırsa hani saç boyama olsun, ne bileyim e, lazer epilasyon ya da diğer işlemler, diğer lazer epilasyonlar, ağdayı bile mümkün mertebe yaptırmamaya çalış. Zaten şurada hani sıkacaksın dişini maksimum dokuz ay deyince ben de hak verdim ve o dönem e, lazer epilasyon uygulamalarımın hepsini dondurdum. Daha sonra bir yazı bu şekilde geçirmek zorunda kaldım. Aslında dediğim gibi bayağı bir randıman almıştım. Beni idare ediyordu ama yine de tabii ki hedefim e, tüm bu lazer epilasyon işlemlerine düzenli giderek artık tamamıyla kurtulmaktı. Daha sonra annelik işin içine girince maalesef e, randevu bulmakta çok zorlanmaya başladım. Ne zaman kliniği arasam uygun randevu bulamıyorum, onların uygun olduğunda ben uygun olmuyorum derken daha sonra bana uygulama yapan e, uzman da işten ayrılınca artık dedim bu olmayacak herhalde, ben gidemeyeceğim. Çünkü gerçekten hiç kolay olmuyor. Bir tarafta iş, bir tarafta annelik derken çok uzamaya başladı bu iş ve başladığım şeyi de bitirmeyi seven bir insanım. Bitiremediğim zaman da böyle mutsuz oluyorum. Derken Braun bana denemem için Silk Expert cihazını gönderdi. Aslında bir süre bakıştık bu cihazla. Çünkü yazı zaten bu şekilde geçirmiştim. Benim hedefim böyle sonbahar gibi başlayıp önümüzdeki yaza hazırlık yapmaktı. Uzun uzun da araştırdım. Hem yerli hem yabancı kullananların yorumlarını okudum ve büyük bir umutla bu ürünü denemeye başladım. Sensörü olan tek ürün olduğu için hataya izin vermiyor. Yani endişelenmenize gerektirecek bir durum yok. E, sensörü cildinizi okuyor ve ten renginize en uygun enerji seviyesini belirleyerek otomatik atış yapıyor. Yani diğer cihazlardaki gibi manuel bir ayar yapmanıza hiç gerek kalmıyor. üç yüz bin flash atımı gerçekleştiriyor. Bu da tüm vücutta normal bir kullanımla on beş yıla tekabül ediyormuş. Yani bu cihazı aldığınız zaman on beş yıl kullanabiliyormuşsunuz. üç farklı ayarı var. Normal, hassas ve çok hassas. Ama cildinizin rengi gerçekten çok açıksa, bunun yanında tüylerinizin de rengi çok açık sarıysa, diğer tüm ışık teknolojilerinde olduğu gibi bu da yine sizde etkili olmayacaktır. Benim belki de şanslı olduğum nokta, evet tenimin rengi açık ama tüylerimin rengi koyu olduğu için zaten çok kısa sürede etkisini gördüm ve çok memnun kaldım. Hani aklınızda sizlerin de böyle benim gibi yaşadığınız olumsuzluklardan sonra bu işi kökünden çözmek gibi bir plan varsa ama hem maliyet hem güven hem de vakitsizlik gibi de sorunlarınız varsa evinizin rahatlığında kendi kendinize de lazer epilasyon yapabileceğinizi bilmenizi istedim. Öğrenen, paylaşan ve kazanan kadınların adresi kadınlar bilir nokta com'a üye olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Beni diğer sosyal medya hesaplarımdan takip etmek isterseniz videomun açıklama kısmında tüm sosyal medya hesaplarımın linklerini bulabilirsiniz. Kanalıma yeni geldiyseniz yeni videolardan haberdar olabilmek için lütfen abone olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.